Çocuk.
As, aslan de.
Çocuk. Aslan.
Zürafa de.
Zürafa.
Fil.
Fil.
Maymun.
Maymun.
Ekmek.
Hindik.
Çorap.
Ümit.
Çok.
Çorap.
Çobik.
Ümit.
Çobik.
Ümit.
Çobik.
Ay ay.
Ondan sonra ne diyeceğiz? Kitap de.
Tabak.
Hadi.
Kalem de.
Kalem.
Ay, Tuba'yı etme diye
Defter.
Ku.
yanımıza gelmedi artık.
Defter.
Defter.
Geleceğimiz vakit yanımıza geldi. Ya böyle.
Asker. Koltuk.
Sandalye.
Tuba'nın kız.
Sandalye.
Gel. Tuba'nın kız. Ne zaman gitti?
Ee,
Baba bak. Bana buraya buraya.
Evvela akşam gittik.
ay kardeşinin adı ne?
Gece.
Bıyık ayağım.
Dayına söyle.
Ayşem'le gittik, ezanda geldik hemen be.
İyi ayağım dedi.
Yaz. Yastık de.
Yastık.
Yastık.
Yastık ya.
Kardeşinin adı ne dedi?
Yine de bunların yanına, bunun yanına gittiydik öğlen gazete.
El ayağım işte. Şeytan.
Senin senin soyadın ne?
Hastaneye.
Söyle bakalım. Adın soyadın ne? Söyle.
Ee, oradan geldik oraya gittik.
Dayına bak dayına git.
Yoyo.
Aa,
Adın ne? Senin adın ne?
bana da şimdi ben,
Beyaz.